Kırım'ın Rusya'ya dahli ve Ukrayna meselesinden dolayı Avrupa Rusya'ya uyguladığı yaptırımların süresini 6 ay daha uzattı. Rusya'dan yanıt gecikmedi. Putin'in basın danışmanı Dimitri Peskov, biz de yaptırımları devam ettiririz, siz zararlı çıkarsınız diyerek Avrupalı muhataplarına seslendi.
Kırım'ın halk oylamasıyla Rusya'ya dahil olması ve Ukrayna meselesindeki görüş ayrılıkları Batı ile Rusya'yı karşı karşıya getirmişti. Taraflar arasında Temmuz 2014'ten bu yana yaptırım savaşları yaşanıyor. Avrupa Birliği Ukrayna krizi yüzünden Rusya'ya karşı uyguladığı ekonomik yaptırımları 31 Ocak 2016 tarihine kadar uzatma kararı aldı. Avrupa Birliği'ne yanıt Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in basın danışmanı Dimitri Peskov'dan geldi. Bu konuda tavrımız karşılık esasına göre olacağını önceden de ilan etmiştik. Avrupa Birliği ile aramızdaki yaptırımlar bizim inisiyatifimizle başlatılmadı. Bilindiği gibi bu tür yasa dışı yollara Avrupa başvurdu. Onların attığı adımlara bizim attığımız karşı adımlar da yürürlükte kalacaktır. Tabi Avrupa ülkeleri sadece bize değil, kendi üreticisine de kötülük yapmış oluyor.
Коридору и начнет спуск.
Avrupa Birliği yaptırımlarına karşılık Rusya Avrupa ülkelerinden gıda ürünleri ithalatını durdurmuştu. Bu durum birçok Avrupa ülkesinin ekonomisinde ciddi zarara sebep oluyor. İspanya Dışişleri Bakanı Jose Manuel Garcia, Ukrayna krizi nedeniyle Rusya'ya uygulanan yaptırımların Avrupa Birliği'ne maliyetinin 21 milyar euro olduğunu açıkladı. Yaptırımların bedeli hepimiz için ağır oldu. Avrupa Birliği şimdiye dek 21 milyar euro kaybetti. Biz İspanya'da tarım ve turizm alanında çok büyük zarara uğradık.